Asansörler hayatımızı ne kadar kolaylaştırıyor değil mi? İşte bir asansör firmasındayız şimdi.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Mardin Kızıltepe'den ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden Ninova Asansör'den sizlere seslenmekteyiz. Yanımızda firma sahibi İbrahim Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. İbrahim Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim? Hoş bulduk.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi İbrahim Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce değerli izleyicilerimiz sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. İbrahim Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Abi biz 2011 yılından beri doğuda
Hı hı.
montaj, bakım, arıza, revizyon, yük asansörü, hidrolik asansör bölümlerinde hizmet vermekteyiz.
Evet.
İlk önce burada çalışmamızın sebebi düzgün, dürüst insanlarla iş yapmak, sektörümüzün bünyesinde çalışan personellerle doğuda güzel bir adım atmayı düşünüyoruz.
Evet, inşallah efendim. Şimdi İbrahim Bey, burada verilen hizmetleri biraz açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Gelen talepler üzerinde günümüzde asansör sektörü zorlaştığı için bünyemizde çalışan personellerle ilgili asansör montaj bakım onarımında kaliteli, düzgün çalışma kapasitesinde çalışmayı düşünüyoruz.
Evet. Evet. Bütün her şeyi burada resmi olarak sürdürüyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Bir doktorunuz olsun, iş güvenliği, sağlığı uzmanınız olsun.
Aynen.
Biraz daha açabilir miyiz?
E, iş güvenlik uzmanlarımız var, iş yeri doktorumuz var. Çalışan personellerin SSK primleri gün gününe yatıyor.
Evet.
Ondan sonra ecza dolaplarımız var gördüğünüz gibi. Bütün aksamlarda yani emniyet konusunda hiçbir sıkıntımız ve problemimiz yok.
Bütün tedbirler alınmış durumda, burada çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz.
Tabii hepsi alınıyor. Evet, aynen. Bütün malzeme kalem kalem personelin üstüne zimmetlidir. İlk öncelikle personel güvenliğini düşünerek hareket ediyoruz. Ondan sonra montaj bölümüne başlıyoruz.
Evet. Önce insan diyerek burada hareket ediyorsunuz.
Tabii muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Yine İbrahim Bey, hizmet verirken nelere dikkat edersiniz? Kriterleriniz nelerdir? Oldukça riskli ve ciddi bir iş yapıyorsunuz aslında.
Tabii, tabii.
Bu kriterler nelerdir? Biraz da bunlardan söz edelim mi?
Şimdi günümüzde asansör dendiği zaman çok basit, sıradan basit bir şey gözüküyor. Tabii ki öyle değil, kesinlikle.
Evet.
Asansör 1000 kalemden oluşan bir sistemdir. Bu sistem üzerinde ilk önce sağlam ve düzgün çalışmayı dediğim gibi iş güvenliği tedbirini alarak ondan sonra çalışma sistemine geçmemizi şey yapıyoruz. Doğuda adım atmayı düşünüyoruz.
Evet. Şimdi efendim, Uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz ve bölgede de tanınan, bilinen iyi bir işletme ve işletmecisiniz.
Evet.
Neden özellikle insanlar sizi tercih etmeli? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir?
En önemli özelliğimiz asansör günümüzde asansör ruhsatını almadan binanın yapı kullanmasını alamıyorsunuz.
Evet.
O yüzden biz bütün müşterilerimizle asansör ruhsatı teslimatı dahil sözleşmemizde geçiyor.
Evet.
Belgelerimiz tam olarak TS hizmetli, bütün onaylanmış kuruluşlar tarafından hepsi kontrol ediliyor.
Evet.
Aylık kontrolleri var TS'nin. Makine Mühendisleri Odası, ondan sonra belediye, bütün kontroller sağlandıktan dolayı tercih ediyorlar.
Evet, yani kurulumu yapılacak bütün parçalar seri numaralarıyla birlikte kağıt üzerinde hazırlanıyor bir liste halinde.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki canım. Bir asansör için 3 tane uygulama projemiz var. Ondan sonra teknik dosyamız var. Faturalarımız var. Bunlar hepsi belediyeye gitmeden o ruhsatı alamıyoruz, asansör ruhsatını.
Evet.
Hı hı.
Şimdi efendim ortağınız Davut Bey'le burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Doğrudur. Evet.
Uzun yıllardır sektörün içerisinde ve profesyonel olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz ve toplamda da 3 şubeyle burada hareket ediyorsunuz.
Aynen. Aynen.
İstanbul'da, Şanlıurfa'da ve Mardin Kızıltepe'de olmak üzere 3 şubeyle hareket ediyorsunuz.
Doğrudur. Doğrudur. Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi efendim genç bir girişimci olarak ileriye yönelik plan ve projeleriniz nelerdir? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
İleriye yönelik ortağım Davut Bey'le şu an zaten kabinlerimizin süspansiyon kısımlarını kendi imalat olarak kendimiz yapıyoruz.
Evet.
İleride kabin montajlarını düşünüyoruz. İmalathaneye geçmeyi düşünüyoruz yani bu sektörde.
Hı hı. Evet, bunları da başaracağınızdan bizim asla şüphemiz yok.
İnşallah kısmet olursa inşallah.
Ancak tabii ki bugünkü vermiş olduğunuz bu hizmet kalitesine ödün vermeden yine bu hizmeti devam ettirmek ilk projeniz diyebiliriz.
Muhakkak. Evet. Doğrudur. Doğrudur. Evet.
İbrahim Bey, son olarak ekran başındaki değerli izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz?
Bütün herkese Güneydoğu'dan saygı ve selamlarımı iletiyorum. Herkese başarılar diliyorum. Biz bu olaylar da keşke olmasaydı. Bütün sektör olarak, sadece asansör sektörü değil, bütün sektör olarak Doğu'da inşallah, Doğu'da ve Batı'da her yerde, Türkiye'nin genelinde inşallah güzel bir yere varılır. Her şeyin hayırlısını diyelim.
İnşallah efendim. İnşallah.
Evet.
Bize zaman ayırdınız, bizi ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Hayırlı işler. Sağ olun.
Başarınızın devamını diliyoruz efendim.
Sağ olun.
Çok çok sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Mardin Kızıltepe'den ve sektörün en iyisi Ninova Asansör'den aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.